Göz için gelen aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum.
Gelinle damat.
Oynattılar ama çirkin kaynadılar. Nilay yavrum Ankara'nın Nilay lay. 506 lira diye fayda.
Gel gel.
Dur.
Ha nasıl yaptık arkamda geziyor.
Dur. Bak. Susun şimdi bir dans yapalım. Dans.
Ha paramparça müziği Evet. çalan değil mi?
Dans.
<laughs> <laughs> Gelinle damatı dans müziğine bekliyoruz arkadaşlar.
Oğlum dans hani yalan dolan onu söyle.
Hani benim köpüm de yok.
Gelinle damatı dansa bekliyoruz sayın seyirciler.
Aynen. O havayı nasıl yapmışlar oğlum oraya lan.
Ya hediye bak götü mü?
Hadi.
Evet, evet, lojistik desteğin kaşarı.
Dur.
<laughs>
Amına koyayım kaşarı.
Hangisi şimdi yarram da şu dursana.
Karargahın orospusu.
Karargahın kaşarı.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin.
Adam gibi oyna lan baba. Abi ne be?
Sen.
Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin.
Yusuf derinlere daldı. Damat bey biraz yaklaşalım.
Şarkı sen ömür boyu sürecek dudakları.
Telefonu yakalıyor.
Tüm çiftleri sahneye davet ediyoruz. <laughs>
Oğlum neredesin ya? Şu telefona şimdi.
Şansa bak Nuri, kamera oldu ha.
Çalışıyor mu şimdi? Çekiyor mu?
Çekmez mi?
Ya daha yeni şey oynuyordu, şoför arabası. Aldı.
Damat bey gelini öpelim.
89'a giriyordu, şafak sikiştirirken. Evet.
Gerdeğe at onu, gerdeğe.
Ulan gidiyor, gitti bizim.
Hadi bakalım.
Lan gel lan, yabancı çarp.
Oğlum
89'a birileri şafak sıkıştırıyor.
89'a birileri şafak sıkıştırıyor. Açın ya ışıkları.
Yusuf kırmızı yapmadan oynayacağız oynayalım.
Tamam hadi oyna oyna.
Hadi hadi.
Yusuf.
Yapma öyle yapma Osman bir dakika.
Sen nereden çay?
Yaptın her türlü yaptın.
Görünmeyiz lan görünmeyiz.
Yusuf.
Komple dizinin herkes böyle çeker. Ne yapsın?
Ya komple yayına herkes çeker.
Ya bir dakika. Halay halay.
Bana bak.
Evet.
Çalsınlar
Tamam tamam hadi geç. Tamam hadi.
Alayımız bitmedi.
Evet, tüm davetlileri halaya davet ediyoruz.
Demek ben ne?
Allah'ım peşme. Eşarbı taksın. Ben sana baktım.
Şöyle şöyle. Dur be karım değil, dur.
Ya valla güzel oluyor.
Lojistik yazacağım üstüne.
Benim manitam benim. Aslan kocacığım benim gel.
Yusuf, boynuzluyor lan bu karı seni. Karı seni boynuzluyor.
He
Sen hacıya bakın gelin gelin.
tersten ilişki yapacağım şimdi.
Evet sevgili dinleyenler, heyecan duruşta. Alkış görün alkış.
Duyduk duymadık demeyin.
Güzel bir bak.
Cane cane cane.
İşte meydane, dilim dostum, neredesin hani, neredesin hani?
Hey hey hey.
Acımlarım, haram babası, haram babası.
Sana benim karısı. Sana benim benim. Benim sana benim.
Mesel! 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 Oğlum karı çocuğu düşecek lan.
Yapıştır içelim ya.
Gömlek. Bırak canım. Bana bak peşine. Bak kulak geldi. Bak bu bayağı, benim bayağıdır. Yapmıyorum amına koyayım ben karı değilim, kimsenin karısı değilim. Ben iki tane de karı çevirdiniz ya.
Yola araba ciddi. Ayıp sana, ev sana pembe tezkere al.